Tekrardan yeni bir güzel videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi deli dehşet şeyler yapacağız. Sağ kolum kırık bir şekilde sizi eğlendirmeye çalışacağım. Tekrardan güzel bir video olacak. Bayağı bir eğleneceğiz bu videonun içerisinde ve sohbet dolu bir tane video olacak. O yüzden sizden güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Siz gereken like zaten biliyorsunuz. yirmi like geldiğinde tekrardan yarın güzel bir video gelecek. Bak yirmi like attın. Yarın çok güzel bir video var aklımda. O video gelecek. Hadi o zaman bu mükemmel ötesi video başlasın. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Şu an sol elimle tutuyorum bu arada telefonu, sağ kolum hala kırık olduğu için e, sol elimle tutuyorum. Biraz ses kötü geliyor olabilir ama kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Biliyorsunuz dün bin aboneye özel elli beş bin kupa oldum diye bir tane video atmıştım. Gayet güzel bir video bu arada, izleyebilirsiniz. iki dakikalık bir tane video. Gayet de güzel, montajını da yaptım. Kırık bir şekilde sağ kolum ama güzel bir video oldu. Bugün de arkadaşlar e, kupa yolunu full toplayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben elli bin kupadan beri biriktiriyorum kupa yolunu. Şöyle göstereyim. elli bin kupadan beri şöyle biriktir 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 biriktir, bunların hepsi bayağı bir birikti gördüğünüz gibi ve en sonunda gizemli sarısı var bu video, bu videonun içerisinde gizemli sarısı açacağız ama bir tane mi açacağız? Hayır arkadaşlar, aşama sezonuna geldiğinizde burada bir maç sonra elmasa çıkacağım. Yani elmasa çıkarken de bir tane gizemli sarısı veriyor. Bugün iki tane gizemli sarısı birden açacağız ve günlük ödüllerden de gördüğünüz gibi iki kat sarısı falan veriyor buradan. Bunlardan da efsanevi yazma ihtimali var, o yüzden güzel bir video olacak. O zaman başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, size her şeyi anlattım. Burada Mega Kumbara ile alakalı güzel bir video gelecek. Lan! Lan! Yemin ederim elim çarptı. Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı? Güzel arkadaşlar, gelen kutusuna mesajımızı aldık bakalım, itibarımız yarıdan fazla düşmüş gerçekten arkadaşlar. Biraz bekledim ve maçı oynamadım çünkü elim çarptığı için. Arkadaşlar o zaman bir kupa yolunu toplamakla başlayalım. Bir bakalım. Sandy'de altı yüz düzleyelim arkadaşlar. Biz altı yüz kredi var. sekiz bin dokuz yüz altınımız var. Başka ne çıkıyor? Güç puanı çıkıyor. Güç puanı boş ver zaten. Sınırsız var bize güç puanı. O zaman şöyle bakalım, almakla başlayalım. Önce güç puanını aldık. Altını aldık. Bu arada üç yüz üç yüz üç yüz bayağı verecek. Kredi aldık. Tamam, bir şey diyeyim mi? Şu an kaça geldik bir dakika? Tamam, şu an elli bir bindeyiz. elli bir bin iki yüz aldık. elli bir bin dört yüz aldık. yedi yüz on beş oldu bile. sekiz bin dokuz yüz altınımız vardı. Şöyle hızlı bir şekilde toplayalım. üç yüz daha. elli daha ver şuradan. Şuradan seksen daha. üç yüz kaç olduk? elli iki bin yedi yüz. O daha elli iki bin yedi yüzdeyiz. seksen, üç yüz, şu an bayağı bir şey topladık bu arada. dokuz yüz oldu lan, dört yüz krediden fazla topladık. Tam üç yüz elli kredi daha ver. seksen güç puanı daha ver. üç yüz altın daha ver ve arkadaşlar burada kesiyorum. Şimdi bir aşamalı maçı oynayalım arkadaşlar. Bu arada bayağı bir sohbet dolu bir video olacak. O yüzden videoyu sekiz dakikaya tamamlamayı düşünüyorum ve o zaman aşamaya tıklayalım bakalım. Güzel bir maçımızı da atalım. Güzel bir gizemli sarımızı alalım arkadaşlar. Sohbetimiz başlasın.
Evet, güzel bir harita geldi bu arada arkadaşlar. Ben bu haritada bir Mo'yu alayım ben. Mo ile birlikte oynamayı burada zevkli görüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz sağ kolum kırılmıştı ve ben de bir tane duyuru videosu atmıştım. Ee, buraya kadar diye bir tane duyuru videosu atmıştım. Ve arkadaşlar o duyuru videosu biraz şey, yalan dolan işiydi arkadaşlar. Ben diyordum bir ay video atamayacağım, onu yapamayacağım, bunu yapamayacağım ama yani arkadaşlar kendimi daha çok geliştirdim. Bu alçılık kolumla birlikte daha çok oynamayı falan görüyorum. Hatta şöyle göstereyim, şu an sesim az geliyor olabilir ama arkadaşlar oynayabiliyorum. Yani elime ne kadar video gelirse size söz veriyorum. Elime ne kadar video fırsatı gelirse ben size güzel bir video yayınlayacağım. Gerçekten bu da o videolardan bir tanesi işte. Elime fırsat geldiğince video yayınlayacağım yani. Bir ay yokuz falan değil arkadaşlar. O kadar bin abone olduk. Burada bırakırsak tekrardan yedi yüzlere sekiz yüzlere düşmek istemiyorum. O yüzden videolar devam edecek. Siz e, desteğinizi verdiğinizde, yirmi like attığınızda, güzel güzel yorumlar attığınızda e, benim video atma hevesim daha çok artacak ve video e, attığım video kalitesi de daha çok artacak. O yüzden siz ne kadar destek verdikçe videolarım daha çok eğlenceli ve daha çok önünüzde, yani ön piyasayı sunacak diyeyim ben size. Hop şuradan Gale'ı kestik. Bu arada güzel ilerliyoruz şu an. Maçımıza garanti kazandık. Buradan adamları e, alma şansı yok. Yani arkadaşlar ben de bu Brawl Stars'ı eğlenerek oynuyorum. Gerçekten güzel bir oyun zaten. O kadar da para yatırdık. Zaten bırakamam bu oyunu. Para yatırdığım için zaten çok da bırakasım yok bu oyunu yani. Ben de arkadaşlar üzülüyordum. elli beş bin kupa oldum, bin abone oldum. Yani tam sınırları oldum şu an. elli altı bin olmak çok zor arkadaşlar gerçekten. Ben öyle diyeyim size, elli altı bin olmak gerçekten bayağı bir zor. E, bin abone olduk. Şimdi artık sayaç gözükmüyor. bin bir mi oldum, bin iki mi oldum, bin üç abone mi oldum gözükmüyor. Onu ne zaman görebileceğim? bin yüz olduğunda görebileceğim. O yüzden ya bir süre daha YouTube'da şu an aboneleri sayamayacağım. Bu arada bir dakika oğlum. Adamlar şey bir rush attı. Tik. Tik. Çok kaşının ama tik. Heh. Telefon elimden düştü, bir dakika yes falan dedim de devam basıyorum ve elmas bir olduk arkadaşlar. Yani videolar en yakın zamanda çok güzel bir şekilde devam edecek. Siz destek verdikçe diyorum ve evet, maksimum elmas seviyesi, elmasa çıktık, aşamalı görevimiz de bitti ve çıkışa basıyorum. Karşımızda bir korktum ne oluyor diye. Tamam, günlük sırasıyla başladık bakalım. Ender, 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 Ender. Tamam, bir tane daha var arkadaşlar, bir tane daha var. Kardeşinden bekle bir şeyler çıkıyor. Hızlı basacağım. Abi Ender Ender çıkıyor ama bize asıl lazım olan şey bu. Gizemli sıradayız. Hadi bakalım. Bastım tam gözüne. Abi gizemliden de vermezsin ama. Gerçekten kötü oldu bu arkadaşlar, evet. Artık evet, kulübede gitti bu arada, elmas oldum. Ee, şey elmas olduğum için artık iki maç iki maç iki maç, yani daha da zor bir süreç beni bekliyor. Bu arada Brawl Pass'ın sarısı var. Hadi bakalım. Sağ göz. Oo, süper ender. Sol göz. Destansı. Sağ göz. Sol göz. Destansı ve bir tane daha gizemli verseydin güzel olurdu. Tamam, Max'in emojisi bak. Destansı'nın emoji var. Ama gizemliden verme oyun. Bunu istiyorum senden. Neyse arkadaşlar. Ee, tekrardan kupa yoluna şöyle bir adımımızı atalım. elli krediyi de aldık. seksen güç puanı, üç yüz altın, elli kredi ve seksen güç puanını aldık. Bakalım ne kadar bir şey olmuş. sekiz bin dokuz yüzdü, on bir bin olmuş. Ee, burada da altı yüz vardı. Bu da bin olmuş arkadaşlar. Yani bayağı bir ödül çıktı kupa yolundan. Gerçekten sömürdük ya, vallahi sömürdük ve son ödülümüz, son ödülümüzde gizemli sarı desi. Bakalım şöyle bir müziği açıp bakmak istiyorum, evet. Bakalım arkadaki çalayım sesini duyacak mıyız? Bakalım bakalım. Bastım. <gasps> Yemin ederim arkadan ses gelmedi, bir dakika. Ya emoji çıkabilir, ya karakter çıkabilir, ya da kostüm çıkabilir. Bu üçünden biri, lütfen karakter çıksın ya da güzel bir kostüm çıksın. Ama karakter çıksın. Hadi o zaman sizin şansınız arkadaşlar. Bu kutu sizin kutunuz. Basıyorum sizin şerefinize. O kadar ilerledik. üç yıl boyunca bu videonun, e, bu oyunun videosunu çektim ve elli beş bin kupayı sizin sayenizde çıktım arkadaşlar. Siz destek verdiğiniz için kupa kastım ve elli beş bine çıktım. Sizin kutunuz bu. Bastım bakalım tam suratına. Hmm, risk sever Clancy. Yani arkadaşlar karakter sandım bu arada ilk döndüğün arkadaşlar ama e, tamam. Tamam arkadaşlar, şeyden iyidir, emojiden iyidir bu arada. Gerçekten güzel bir kostüm, yirmi dokuz taşlık ama gayet de güzel bir kostüm. Benim zaten Clancy'de kostümüm yoktu sanırsam. Ee, abi dur bir ya, elim çarpıyor. Nerede benim Clancy'm? Clancy'm ve Clancy, evet arkadaşlar. Clancy risk sever Clancy. Güzel güzel arkadaşlar, bu kostümde gayet güzel, bu kostüme de gayet bayılırım bu arada. Tamam güzel, mutlu oldum bu arada. Karakter efsaneviden bekleriz ya. Gizemden çok zaten bir şey çıkacağını düşünmüyordum. Ama kostüm çıkması gayet iyi oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun yani. Ee, kısacası e, sohbetin özetini şu an çıkartırsak videolar tabii ki de bir ay boyunca yok. Yani bir ay boyunca yok dediğim yani bir ay boyunca video atmayacağım değil. Önüme ne zaman video konusu düşerse bu Brawl Stars veya başka oyunlarda ne zaman e, videosu düşerse ben videosunu çekeceğim. yirmi like geldiğinde de yayınlayacağım. Yani stok video gibi bir şey olacak. Ben çekeceğim. Siz like attınız, ben yayınlayacağım. Yani bu e, düzenle ilerlersek bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, gerekirse yüz bin lirada çıkacağız ilerlerde inşallah diyorum sizin desteğinizle. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu videoya güzel bir like atarsan yarın Mega Kumbara ile alakalı çok güzel bir video gelecek diyorum. Görüşürüz o zaman. Bay bay. Sağ kolum alçıda ya. Kapatırken bile zorlanıyorum ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.